Bugün tam bir yıl oldu. Kayboluşun üzerinden tam üç yüz altmış beş gün geçti. Babacım cici kuş, babacım cici kuş deyişi hala kulaklarımda. Canım güvencinim. Canım evladım.
Güven Bey, biz de tam bu konuyu konuşmak için geldik.
Ne, ne? Buldunuz mu yoksa?
Yok, henüz değil.
Ama arkadaşlar iz peşinde. Ee, her an size güzel haberler gelebilir inşallah.
İnşallah.
Güvercin yedi takla attıktan sonra şarampole yuvarlandı.
Yani bir taklacı güvercin için bile yedi takla fazla. Hayatta kalması imkansız inan.
Hayatta kalmış abi. Hayatta kalmış. Hatta buraya da pislemiş.
İyi iyi.
Şu tarafa doğru gitmiş abi. Kümese doğru. Şu taraf.
Böyle.
Aynen, aynen abi böyle.
Evet, bu kuşu gördüm. Babacığım, babacığım diye gıdaklayarak gidiyordu. Şuradaki kümeste takılıyordu.
Olay gitgide ilginçleşiyor inan.
Bizim tavukların kankası bu ya.
Nerede bulabiliriz amcacığım bu kankayı biz? Nerede?
Maalesef rahmetli oldu. Kümese kedi girmiş. Bizim tavukları kurtarmak için kendini kedinin önüne atmış.
Babacım cici kuş demeyi öğretmiştim ona. Takla atarken adımı söylerdi.
Ne güzel. Kim bilir neler yaptınız onu bulmak için, aramak için.
Ah neler neler Abdullah. Neler neler.
Güven Bey, umudunuzu kaybetmeyin. Biz güvercinizi bulup size getireceğiz sağ salim.
Gerçekten mi? Size güveneyim mi?
Ee, pardon. Pardon Güven Bey. E, efendim abi?
Alo. Azimciğim. Ee, evet acımız büyük abi. Kaybettik. Başımız sağ olsun. Kuş pert abi. Kuş finito. Kuş hasta la vista demiş gitmiş abi.
Merak etmeyin Güven Bey.
Güverciniz size tekrar babacım, cici kuş, babacım, cici kuş diyecek.
Ee, Sinan, öyle çok da söz vermesek sanki, yani dünyanın bin bir türlü hali var.
Hayır hayır Güven Bey, siz tasalanmayın ya. Biz umudun çocuklarıyız ya. Bulacağız güvercininizi, getireceğiz size. Merak etmeyin siz. Söz.
Tam umutlarımı kaybetmişken sizler tekrar yeşerttiniz. Sağ ol Sinan.
Ne demek?
E, Güven Bey, e, biz Umut'un çocukları olarak size bir şey söylemem gerekiyor da.